Sevgili izleyiciler, sıcak bir haberi paylaşalım. Yeni bakan Lütfi Elvan oldu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na Lütfi Elvan atandı. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın sosyal medya hesabından sağlık sorunları nedeniyle görevinden affını talep etmesi üzerine geride bıraktığımız dakikalarda yeni açıklama geldi. Yeni Bakan Lütfi Elvan Hazine ve Maliye Bakanlığı'na atandı. Resmi gazetede de yayımlandı. Bir kez daha yineleyelim bu sıcak haberi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na Lütfi Elvan atandı. Atama resmi gazetede de yayımlandı. Bir kez daha Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın sosyal medya hesabından sağlık sorunları nedeniyle görevinden affını talep etmesi üzerine yeni bakan da az önce atandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na Lütfi Elvan atandı. Lütfi Elvan 1962 doğumlu maden yüksek mühendisi, ekonomist ve planlamacı sevgili izleyiciler. Hemen Ankara'ya gidelim, haberin detaylarını alalım. Ahmet Türkeş bizimle birlikte. Ahmet Türkeş merhaba. Atamanın detayları, gelişmeler neler, seni dinliyoruz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar. 24 saat önce başladı kritik soruların sorulmasına önce Berat Albayrak istifa etti mi? İstifası kabul edilecek mi soruları soruldu. Daha sonra bu sorular yanıt buldu ve asıl önemli soruya geçildi. Yeni Hazine ve Maliye Bakanı kim olacak? İşte bu sorunun cevabı için resmi gazete bekleniyordu. Normalde saatler tam 00'ı gösterdiğinde yayınlanan resmi gazete yaklaşık yarım saat bir gecikmeyle yayınlandı. Bu da bir son dakika değişikliği veya resmi gazetenin yüklü olarak çıkması anlamına geliyor aslında ve yeni Hazine ve Maliye Bakanı'nın kim olduğu da resmi gazetede açıklandı. Yeni bakan Lütfi Elvan oldu. Aslında Ankara'da oldukça tanınan bir isim kendisi. Daha önce hem siyaset yaptı, mecliste milletvekili olarak görev aldı, hem de bakanlık koltuklarına oturdu. Özellikle de Binali Yıldırım'ın İzmir adayı olmasıyla birlikte, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday olmasıyla birlikte Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı koltuğuna oturmuştu. Daha sonra da Ahmet Davutoğlu Başkanlığı'nda kurulan seçim hükümetinde reform ve yatırımlardan sorumlu başbakan yardımcısı olarak gördük kendisini. Davutoğlu'nun istifa etmesinin ardından Binali Yıldırım tarafından 24 Mayıs 2016 tarihinde kurulan 65. hükümette ise Kalkınma Bakanlığı görevini üstlendi. İyi derecede İngilizce biliyor kendisi. Ankara'da hem medya tarafından yakından tanınıyor, hem mecliste hem AK Parti'de oldukça bilinen bir isim. Aktif siyasi hayatına da AK Parti'ye girmesiyle başlamıştı ve bugünden itibaren aslında Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda yeni bir dönemin başlanacağını da söylemek mümkün. Tabii Bu kararın yansımaları da olacak. Piyasalarda nasıl karşılanacağı önemli. Keza Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın Instagram hesabından yaptığı açıklama sonrasında, Naci Ağbal'ın bu sabah yaptığı açıklama sonrasında dövizde hareketlilik gözlemlenmişti. Yaklaşık 50 kuruşluk bir düşüş vardı. Bu karardan sonra, yeni bakanın açıklanmasından sonra dövizdeki hareketlilik de merak ediliyor. Tabii bir de meclisteki değişiklikler neler olacak? Lütfi Elvan'ın bakan olmasıyla birlikte bir vekilin daha düşmesi söz konusu. Ayrıca bütçe çalışmalarındaki rolü de var. Bunların hepsi aslında önümüzdeki saatlerden itibaren yarın gün ışığıyla birlikte ortaya çıkacak.